Günaydın. 9 Mart Çarşamba gününden merhaba. Trigonometri çalışacağız. Hadi bakalım. Daha gözümü yeni açtım. Aslında sabah 7'de kalktım. Ancak kalkıp ders çalışmak içimden gelmedi. Yalan yok, üşendim ve şimdi çalışıyorum. Uyanamadığımda her neyse, sınava bu arada son 100 gün kaldı. Hadi bakalım trigonometri çalışalım. Yorum yok, sınava son 100 gün kaldı. Mazi canlanır gözümde. Sabah size neler çalıştığımı göstermedim. Şöyle hızlıca göstereyim. Trigonometrik denklemler falan, özdeşlikler. Ah ah, ben bunları nasıl halledeceğim bilmem ki. Neyse, vazgeçmeden devam ediyoruz bir şekilde bakalım. Bu şekilde. Bir de sanırım şunu yapmam lazım. Yani sabah kalkıyorum ve aç açına derse oturuyorum. Bir şey anlamıyorum. Sabah mesela kamerayı açmadan direkt matematik çalıştım. Yani tamam, çok zorlanıyorum belki trigonometride ama açlık da bazen etkiliyor. Mesela kahvaltımı yaptıktan sonra şu an çok çok daha iyiyim. Ve şimdi mesela matematiği zaten bitirmiştim. Şimdiki konuma bakıyorum, paragraf. Şimdi sizlerle beraber 30 tane paragraf sorusu çözeceğiz. Hadi bakalım. Ne çözeceğim biliyor musunuz? Neyin peşindesin paragraf. Rüştü Hoca'nın bu soru bankası vardı elimde. Arı yayıncılık biraz kalsın dedim yani. Biraz farklı bir şeyler çözelim. Bakayım en son ne zaman çözmüşüm ben bunu? Tarif anlatmış mıyım? Buraları çözmüşmüşüz. Bakın. 15 Kasım'da en son bunu elime almışım. Aradan aylar geçti. Olumsuz soru kökünde kalmışım. Haydi bakalım bismillah diyelim. Ve şunu bir yapalım. Artık biraz daha hani konular toparlanmaya başladığı için branş ve genel denemelere başlayabilirim. Bu hafta kesinlikle genel deneme çözmem gerekiyor. Artı branş denemesi de çözmem gerekiyor. Bakalım nasıl bir şeyler olacak. Bir tık gerginim. Çünkü geçen sene de sınavın bu zamanlar özellikle biraz gergin oluyorum maalesef. Bir korku sarıyor içimi hani olmazsa falan diye. Ama bu sene diyorum ki susun, hani siz bir susun, hani geçmişim, hani siz bir susun. Ben çünkü geçen seneki ben değilim. Ondan önceki ben de değilim. Ben bu sene kendimi çok fazla geliştirdiğime inanıyorum. Hem gerek hayat mücadelesi anlamında hem kendi kararımı verdim, bir işten ayrıldım. Sırf okumak için mücadele ettim. Etmeye devam ettim. Evet düştüm, kalktım. Evet inişlerim çıkışlarım elbette oldu. Ama hiçbir zaman kesinlikle bırakıyorum demedim. Demeye de düşünmüyorum. Kendime verdim gazı ve şimdi dersime bakıyorum.
Paragrafı da çözdüm. Şöyle gösterebilirim. Genel olarak gayet iyi şu an netlerim. Bu özellikle olumsuz soru köklerinde. Yalnız şunu söyleyeyim mi? Sorular hani o kadar güzel ki hem fizik öğreniyorsunuz, hani hem böyle fizik tekrarı, hem edebiyat tekrarı, hem coğrafya tekrarı. O yüzden hocamıza çok teşekkürlerimi sunuyorum. Hani fizik bile daha mesela ben çalışmaya başlamadım ama hani bir şeyler öğreniyorsunuz. Hani biyoloji var, işte içerisinde coğrafya falan var. Netlerim bu şekilde şimdilik. Toplam 35 soru çözdüm. Ve burada da kaldık. Şimdi 10 dakika mola, 4. ders edebiyat dersinde görüşürüz. En son nerede kalmıştık? Bakalım bakalım bakalım. Ekspresyonizm'de kalmışız. O zaman ne yapıyoruz? Batı edebiyat akımlarını inşallah şu iki derste bitirebilirim. Batı edebiyat akımlarını iki derste bitirmek istiyorum ki milli edebiyata geçelim, değil mi? Ay güzel oldu. Bakayım, ay ışık da güzel geldi. Hello YouTube channel. <laughs> İngilizceye geçin ara geldi aklıma. Hadi o zaman ders çalışalım. İnsanın canı sıkılınca böyle olabiliyor. Canım mı sıkıldı? Birazcık. Neyse hadi çalışıyoruz. Yapacak bir şey yok. Evet, Batı Edebiyat akımları da bitti. Şöyle. Ve Milli Edebiyat'a geçtim. Milli Edebiyat'ta şiirde de kaldım.
11 Mart Cuma günündeyiz. Sınavımıza son 98 gün kaldı. Resmen artık gün sayıyorum, biliyor musun? Yani böyle bir şey olamaz. Bir tık gerginim. Her videoda bunu mu söyleyeceğim? Biraz gerginim. Tipimden de belli oluyordur. Sakinliğimi koruyorum. O sınavı kazanacağımı biliyorum. Öğretmen olacağımı da biliyorum. Kendimi motive ediyorum ve şimdi sizlerle beraber matematik çalışacağız. Dün video açmamıştım çünkü dün çok fazla çalışmadım. Ya bu hafta bilmiyorum ya, bu hafta biraz tuhaf geçmiş açıkçası. Herhalde geç uyandığım için de olabilir. Neyse, bakacağız. Şimdi matematikte 80 dakika dün çalışmıştım. Aynen sayfa 109'da mı kalmışım? Mutlak değerde kaldım, niye yazmadım acaba ya? Aynen, mutlak değer 1 çalışıyorum. Şimdi şöyle, bildiğiniz üzere trigonometri çalışıyorum. Ancak trigonometride köklü sayılar var. Benim köklü sayılarda eksim var. Aslında şöyle bir şey ya, genel olarak bütün dersleri ele alsak benim bütün derslerde az buçuk eksim var. Bu eksiklerden dolayı bir türlü netler artmıyordu. Bu hafta sonu bakalım deneme çözeceğim. Artık hayırlısı. Bakalım şimdi sizlerle beraber mutlak değer çalışacağım. Mutlak değer üslü sayılar köklü sayılara gelmem gerekiyor artık. Sınava az kaldı. Ne kadar konu toparlayabilirsem benim için kârdır. Hadi o zaman gelin sizlerle beraber mutlak değer çalışalım. Ne diyoruz? İnadına hayaller diyoruz. Bu sefer belki de olur diyoruz. Dakika mola, ikinci ders görüşürüz. Bir tık uykum geldi çünkü burada soba yanıyor şu anda. Eskiden okulda da öğle molalarında ya da böyle teneffüslerde portakal yemeyi çok severdim. Şu anda aynı alışkanlığı yapınca aklıma geldi. Sanırım bazı şeyler hiç değişmiyor. Şu an bile mesela teneffüs molamda bir tane portakal atıştırmak isterdim. Özellikle okuyanlar kesinlikle meyvenizi eksik etmeyin. Ben mesela hatırlıyorum böyle küçük küçük hani salata doğrayıp hani çubuk şeklinde öyle de yiyordum. Vay be, ben bayağı lise sonunda sağlıklı besleniyormuşum. Ha, şimdi aklıma geldi. Evet. Zorlu mutlak değer testimiz devam ediyor. Zorlu diyorum harbiden, hani benim için biraz zorlayıcı açıkçası. Ama ÖSYM tadında sorular olduğu için mecbur yapmak zorundayım. Biraz önce resmen çamaşırlar uçuyordu balkondan. Yani havada öyle bir, şöyle yapayım kameramızı. Havada öyle bir fırtına var ki çamaşır uçuyordu. Son anda yetiştim. Evet, böyle şimdi mutlak değer bana bakıyor. Ben mutlak değere bakıyorum. Kitabı kapatıp gitmek istiyorum ama sınava az kaldığını hatırlatıp devam ediyorum.
Şöyle gösterebilirim. Bu mutlak değerle ilgili konu anlatımıydı. Bu da soru çözdüm buradan. Bu matematiğe ilk adım kitabı. Bir tane de aktif matematik kitabım vardı benim. Bu şekilde. Sıfırdan başlayanlar için. Buradan da bayağı çözdüm. Şunu söylemem gerekiyor ki bu kitapta daha kolay anlayabiliyorum. Burada biraz zorlanıyorum. Ne yalan söyleyeyim. Bakın burada daha kolay anlıyorum ve hani yapabiliyorum soruları. Orada biraz daha ÖSYM ayarında olduğu için zorlanıyorum. Burası da <coughs> eşitsizlikler kısmı, mutlak değerde eşitsizliklerde kaldım. Yaklaşık, şunu bir düzeltelim. Yaklaşık 1,5 derstir soru çözdüğüm için 60 tane uygulama sorusu çözdüm. Dolayısıyla bir tık bu beyin yoğruldu ama konuyu anladım mı? Evet, anladım. O içerisinde nasıl negatif nasıl pozitif olduğunu değer verme. Mesela A'lı belli bir şey görüyorsunuz. İşte oraya değer veriyorsunuz. Daha sonra mesela içi işte pozitifse pozitif, yani pozitifse aynen çıkıyor. Eğer negatifse başına eksi alıyor, yani işaret değiştirip çıkıyor falan. Onları güzel bir şekilde anladım. Evet, zorlandım, konuşamadım. Evet, zorlandım ama konuyu anladım. Şimdi 10 dakika mola, daha sonradan coğrafya dersinde görüşürüz. Ben ilk dersimi tamamladım. O arada telefonu şarja sokmuştum. Şimdi ikinci dersteyim. Türkiye'nin iklimini galiba bu dersin sonunda bitiriyorum. Yazı yazmıyorum ama hani şimdi hani böyle dinliyorum. Eğer bugün hani vaktim olursa tarih dersinde bitirirsem bu büyük iklim tiplerinden soru çözümü yapmam lazım ki öyle daha da iyi olacaktır diye düşünüyorum. Hadi o zaman gelin çalışalım. Saat 9:47 ve AYT tarih çalışacağım. Hadi o zaman çalışalım. En son bakalım Uhud Savaşı'nda kalmışım. Evet, hadi o zaman deneyelim. Az kaldı sınavımıza.
Uhud Savaşı ile başlamıştık ve 4 halife dönemine kadar geldim. Öncelikle herkese iyi akşamlar demek istiyorum. Şu an saatlerimiz 10.30 falan oldu. 35 dakikadır AYT tarih çalışıyorum. 4 halife dönemine kadar geldim. Aslında bugün hani çok fazla konu anlatımı dinledim. Hem Türkçeden konu anlatımı dinledim, hem coğrafyadan dinledim, hem matematikten dinledim. Üstüne bir de tarih, biraz beynim yoruldu açıkçası. Hani daha fazla dinleyemiyorum maalesef. O yüzden 4 halife döneminde kaldım. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Bir 5 dakika falan bir ara vereceğim. Elimde benim daha önceden çözdüğüm denemelerim vardı. Belki biliyorsunuzdur. YKS günlüklerime ilk başladığım sıralar. Yani Kasım ve Aralık ayından bahsediyorum. Burada gerçekten çok çok kötü netler yapmışım. İnşallah yarın genel denemelere başlayacağım. Bu videonun sonu olsun. Belki yarın yeni bir vloga başlayabilirim. Mesela 164 almışım, işte 192 almışım. Şöyle bir şey yapacağım mesela. Şimdi yarın deneme çözeceğim ya, deneme çözmeye başlamadan hem böyle genel tekrar gibi olsun istiyorum. Ben Kasım ayında nelere bilmiyordum. Çünkü bu aylarda Kasım ve Aralık aylarında çok ciddi bir konu eksiklerim vardı. Bütün hani derslerden bahsediyorum. Türkçesinden hani matematiğine, sosyaline kadar. En azından Kasım'dan bu yana düzenli bir şekilde inişlerimle çıkışlarımla bir şekilde Mart ayına kadar geldim. Şimdi burada neleri yanlış yapmışım onları böyle tekrar edeceğim. Bence güzel olabilir diye düşünüyorum. Çünkü ufak da olsa yarın hani çözeceğim denemeden minik de olsa bir net artışı görmek beni çok çok mutlu eder. Bakalım. Sanırım bakayım böyle daha iyi tributumuz. Daha öncesinde Kasım ve Aralık ayında evet kuşlarım yine rahat durmuyordu. Berfitoş uyudu bu arada, o yüzden sessiz konuşuyorum. Kasım ayında şöyle bir tane Birey Yayınları'nın denemesi çözmüştüm. Birey yayını zordur. Ben daha önce bunu soru bankasını çözmüştüm lisedeyken. Özdebir Yayınları'nı çözmüşüm. Okyanus Yayınları çözmüşüm. AYT çözmüşüm. Birey yayını. AYT'yi şimdi kenara kaldırayım. Yani AYT yarın çözümüm herhalde vaktim olmaz çünkü Berfin'i kursa götüreceğim. Bu neymiş bakalım. Bir de test okulun şöyle denemelerini çözmüşüm. Elimde 4 tane şu anda TYT denemesi var çözülmüş. Şimdi bence tekrar niyetine güzel olabileceğini düşünüyorum. Özellikle sözel kısımlara bakacağım. Bakayım ben Kasım ve Aralık ayında neymişim? Şimdi bu sorulara baktığımda ne anlayabiliyorum? Bakalım. Hadi o zaman gelin ders çalışalım.
Evet, 30 dakikamız doldu. Ben de çok yoruldum. Saat kaç oldu ya? Bakayım. 12'ye geliyor neredeyse. Gerçekten yoruldum. Ve hani şöyle denemelerde yanlış yaptığım sorulara baktım zaten. Şunu fark ettim. Kasım'da çözdüğüm benle şu anki ben arasında fark var. Yani Kasım'da farklı bir bakış açısıyla çözmüşüm. O zamanlar konularım çok çok eksikti. Yorum yapma yeteneğim de çok yoktu. Şu an biraz daha yorum yapabiliyorum. Ve şunu fark ettim. Denemelerde yanlış yaptığım soruları dinlememişim. Bu çok çok büyük bir eksiklik. İnşallah yarın çözersem, çözmek çok istiyorum. Umarım yani şöyle bir şey oluyor, ben de bir şey söz veriyorum kendime. Sonra onu yapmıyorum. Sonra yapmayınca çok çok üzülüyorum. O yüzden çözersem eğer yanlış yaptığım soruları kesip soru defteri oluşturacağım. Bunu çok fazla gördüm YouTube'da. O yüzden denemek istiyorum. Bence faydalı olur diye düşünüyorum. Benden şimdilik bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı, yorumda bırakmayı unutmayın lütfen. Ben aşırı yoruldum. Zaten ben bu videonun editini yapmıştım. Şimdi son kısımlarını ekliyorum. Ve o zaman hepinize iyi geceler diliyorum. Bir sonraki videomda görüşünce de kendinize çok çok iyi bakın. Şimdilik hoşçakalın.